Aa, doğum günü kızı temizlik mi yaparmış hiç? Gel bakalım buraya.
Siz nereden biliyorsunuz Feride Hanım?
Bilmez miyim hiç? Ben bütün kızlarımın yaş gününü bilirim. Gel öpeyim seni. Mua. Doğum günü kutlu olsun. Bu benden sana küçük bir armağan.
Feride Hanım çok teşekkür ederim. Bu çok güzel.
Gel takmana yardım edeyim. Çok yakıştı. İyi günlerde kullan.
Bir tek hatırlayan sizsiniz biliyor musunuz? Evden ayrı ilk doğum günüm. Annem aramadı. O aramaz da zaten. Ama kızlar da unuttu. Serkan da kutlamadı. Ben galiba o kadar iyi bir insan değilim. Herkes benden sıkılmış gibi hissediyorum.
Olur mu hiç öyle şey? Canım benim. Belki de ben erkenci davranmışımdır. Daha gün bitmedi ki.
Eylül, hadi dışarı çıkalım biraz.
Şurayı toplayayım ondan sonra çıkalım.
Ya sonra toplarsın. Çıkalım, ben sıkıldım.
Hadi çıkın. Sonra toplarsın, doğru söylüyor.
Ev gibi.